Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Bu videomuzda parafinden bahsedeceğiz. sekiz soruda parafini sizlere özetleyeceğim. Evet, hemen başlayalım. Parafinin diğer adları nelerdir? Likit parafin, mineral yağ, mineral oil, parafin oil, parlatıcı yağ ve diğer adları vardır. Parafin nedir? Petrolden üretilen beyaz renkte kimyasal bir maddedir. Evet, parafin nasıl ortaya çıktı? Petrolün daha kaliteli olması için içindeki parafinden ayrıştırılması gerekiyordu. Bu şekilde parafin ortaya çıkmıştır. Dünyada petrol alışverişi çok yüksek olduğu için parafin de yüksektir. Parafin nelerde kullanılır? Plastikte, tekstilde, elektrik malzemesi üretiminde, tarımda, eczacılıkta, kozmetikte, çeşitli alanlarda kullanılır. Gıdada parafin nasıl kullanılır? Sert kabuklu sebze ve meyvelerin parlak görünmesi ve gıdanın ömrünün uzatılması için parafin kullanılır. Parafinin zararları nelerdir? Karaciğer ve böbreklere zarar verir, kalbe zarar verir, cildin hava almasını engeller. Parafinli gıdayı nasıl anlarız? Satın aldığımız zaman meyve veya sebzeyi üzerine sert bir cisimle kazıdığımızda üzerinde beyaz tozlar görülüyorsa bu büyük ihtimal parafinli bir gıdadır. Parafinden kurtulmak mümkün mü? Evet, mümkün. Meyve veya sebzeyi sirkeli suyla veya limonlu suyla veya karbonatlı suyla yıkadığımız zaman parafinden ve diğer tarımsal ilaçlı şeylerden kurtulmuş oluruz. Allah'a emanet olun.